Evet, kalktık arkadaşlar. İlk gün bitti. İkinci gündeyiz. Akşam D J performansları vardı. Şimdi yogayla güne devam ediyoruz. Gruptaki herkes ayılıyor, ba- bayılıyor. Donanlar olmuş gece. Yatağa sönenler olmuş. Kimse zevk almıyor benim dışımda sanırım. Ben bugünkü planım bütün etkinliklere katılmak. Onların hiçbiri istemiyor. Ne etkinliği ya falan filan. Bak şurada yoga var mesela, ona gidiyorum. Ama matım yok mesela. Matsız yapabiliyor muyuz yoga? Yaparım herhalde ya. Gidiyorum. İşte ben size beni takip edeceksiniz diyorum
Olursun.
Gerisi bak anlamıyor işte bak.
ya bak. Benim yaptıklarımı yaparsanız üşümezsiniz.
Et, etkisi etkisi. Lan bak ben ne dedim? Üşüdüm dedim mi?
Evet.
Ağzımda üşüdüm lafı çıktı mı?
Hayır.
E?
Ben bayılmışım. Hiçbir şey hatırlamıyorum
<laughs>
Siz şey mi Queen of South mu izliyordunuz lan?
gece.
Ben onu bitirdim. Aynı sahneler hatırlıyorum.
Cihan abi açmış bir şeyler gece. Çatışmaların içinde uyudum.
Sen açıyorsun diye salladık bir de adama.
Ha o
Bana mı sen? <laughs> Ben gözüm bir saniye bile görmedi ekranı yani.
Hepsi adama sallamışız. Iy, dublaj izliyor bir de.
o di <laughs>
<laughs> Aynen ben, ben bana atmayın o suçu ya.
İğrençsin falan.
Hayır, o çok ağır bir suç.
o diziyi seversin ama sen.
Ben hep yabancı izlerim.
Sonra Cihan abi dedin sen.
<laughs> Orada
Yediremedin herhalde kendine.
Ben ben
dedim mi?
<laughs> Yani.
ben anlamıştım zaten Cihan abinin Türk Cihan abinin Türk izlediğini biliyordum ya Türkçe dublaj.
<laughs> Bilinçaltım bile kabul etmemiş. Ben yok, ben Türkçe dublaj izlemem arkadaşlar.
Çünkü Cihan abi
Şimdi yogaya gidiyoruz. İlginç bir şekilde Yusuf da etkinliğe katılıyor.
Evet, gözlüğümü takmadım ama ya.
Hiç böyle şeyler beklemezdim. Ondan beni şaşırttı.
Oğlum senin için geldim İstanbul'a zaten.
İşte o zaman benim için bütün etkinliklere katılıyorsun bugün.
Katılacağız tamam.
Tamam gel, köylü gibi matsız oturacağız şimdi yogaya.
Oğlum ne olacak sen? Bana ne amına?
Doğanın çocukları doğada matsız kamp yapar ve yoga yapar.
Takılmam böyle şeylere biliyorsun.
Matsız yogacı, matlı yogacı. Arkanda kurt var. Gel yoga yapalım gel. Ah. Gel yoga yap.
Yap hareket. Hayır, dizleri kırmayacaksın ya. Kırma. Adım at öyle ha. Hayır. Pedal çevirir gibi yukarı aşağı yap ayaklarını. Evet bu. Bu. <laughs> Daha da yogaya gelmem. Sıkıldım. Ben burada kardeşimle voleybol oynarım. At. Voleybol daha güzel. Yoga çocuklar için. <laughs> Bir anda oyuna dönüştü her şey. Öylesine takılıyorduk oysa ki. Maç sonu röportajı.
Ee, iyi mücadele ettik. Maalesef e, planladığımız gibi işler gitmedi.
Takımımız kaybetti.
Biraz e, hücumda zayıf kaldık. Savunma gelen servislere karşılayamadık.
Bir dahaki eli kazan, bir dahaki oyunu kazanacağız bence.
Bir dahaki bir dahaki maça daha iyi çalışıp daha koordine olursak kazanacağım.
Sence kimin yüzünden kaybettik?
Bence
<laughs> İsim vermek istemiyorum.
vermek istemiyorum, o kendini biliyor.
O kendini biliyor. <laughs> Evet, siz neler düşünüyorsunuz?
Ölüyorum şu an. En son bana gel.
Siz neler <laughs> düşünüyorsunuz?
Ko- koş diyerek milleti oynatmaya çalışıyor.
Kahvaltılarımızı aldık. Ödül oyununu kazandık Yusuf.
Evet, oyunu kazandık çok.
Bak jandarmalar geldi Yusuf.
Asistler geldi.
Asker kaçağı. Söyleyeyim mi?
Bağırma salak.
Asker kaçağı var. Evet, şimdi kahvaltımızı yapacağız.
Aa,
Al gel küçük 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 küçük. Yesene oğlum. Uyuz etti beni ya. Versene şunu bakayım yiyecek mi? Çok merak ettim. Köpek bile yemiyorsa salamları atın.
Yemiyor.
<laughs> Gel.
Bu sefer yapıyoruz. Hazır mısın?
<laughs> Bu ne koyun gibi. Koyun. <laughs> Burnuna bak ne kadar uzun. Böyle köpek mi olur lan? İt. Çoban köpeği gibi. Sen ne yapıyorsun? Bak bayrağın üzeri altında poz veriyor. Şerefsiz. Sen...
Şey diyormuş ya işte ben yedektim aslında.
Hı.
<laughs> Ben yedektim de.
Yusuf'u turnuvaya sokmaya çalışıyoruz ama almıyorlar.
Gizli, gizli oyuncu.
Menajeri benim, şimdi sokacağım birazdan. Ben de temel kampçılık eğitimi alacağım birazdan biliyorum ama öğrendiklerimi pekiştirmek istiyorum biraz. O yüzden sen oradasın, ben burada. Alırım seni bitince. <laughs> Yap izci işaretini yap. Nasıl yapılıyor?
Hayır be.
Böyle ya, böyle.
Bu.
Hayır.
Bu mu? Bu. Bu değil mi? Bu, bu.
Şuydu galiba.
Böyle.
Şöyle yuvarlak olması lazım.
Kaldık. Evet. Şimdi denge halatında yürümeye çalışacağım. Bunu yapabileceğimi düşünüyorum. Çünkü kaykayda çok iyiyim. Bakayım. Bakayım olacak mı? Çok zormuş. Hiç beklediğim gibi değil. Evet, şimdi bu tayfa maceraya çıktık. Falezlere gidiyoruz. Gruptan ayrıldık biraz, yalnız takılacağız. Çayıyla dağcılık yapıyor. O derece profesyonel. Survivor Nagihan.
Elimi kullanmıyorum.